Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim inşallah bugün hepimizin için sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün olsun inşallah. Evet canlar, benim komşum bana şöyle bir kabak getirmiş. Soydum. Bunu kabak yemeği yapacağım. Yaparken nasıl yaptığımızı hep birlikte görelim. Evet, ben kabağımı soydum. Arkadaşlar ben bu içlerinin yani şu kısımlarını alıyorum. Güzel olmuyor. Benim hoşuma gitmiyor yemeğin içinde. Onu da mücver yaparız rendeleyip. O yumuşak kısımları alıyorum. Yani şu sert tabanını bırakıyorum. Birkaç gün öncesi benim domatesler bayağı yumuşamıştı. Elimde vardı. Ben onları doğrayıp, küçük küçük doğrayıp kavanoza koyup mikrodalgamda bir 7-8 dakika içinde pişiriyormuş gibi vakumlamıştım. Onları katacağım. Hem ziyan etmemiş oluyoruz hem de yazık günahtır. Değerlendiriyoruz. Yani şimdi onu katacağım ben yaparken içine. Evet canlar, ben şöyle tenceremi koydum. Ocağımın altını açıyorum. Daha önce de söylemiştim, kızım diyet yapıyor. Onun için çok az bir yağ pişireceğim. Ona söz verdim, yalnız 2 kaşık koyacağım diye. Evet, şöyle 2 kaşık. Soğanlarını ben biraz büyük doğruyorum. Bu yemeğin, melemenin. Öyle hoşuma gidiyor.
Yanına da güzel bir sarımsaklı yoğurt yaparız. Güzel olur. Soğanların piştiği yeterlidir benim için. Şöyle o kendi yaptım dediğim domateslerimi ilave ediyorum. Fırladı gitti bir tanesi. Gitsin bakalım, alırız sonra onu biz. Şöyle zannederim domates yeterli olacak. Salçaya gerek kalmayacak. Yine de şöyle biraz bekleyeyim. Belki ilave edebilirim domates. Domatesler yetmezse. Bu arada ben tuzunu unuttum bunun.
Şöyle biraz da tuz atayım. Ya tuzlar nedendir bilmiyorum. Tuzu çok atıyorum. Aslında tuzlu olmuyor ama çok atmama rağmen tuzun faydası çok değil yani. Ne derler ona, tam ismini getiremedim. Çok atmamıza rağmen iyi değil yani tuzlar. Ben şöyle yemeğimi bir kontrol edeyim. Bu arada ben buna hiç su ilave etmiyorum. Kabağın kendi bıraktığı suyu, bir de domatesin birazcık suyu oluyor ya. O yeterli oluyor çünkü çok ölmüş şeyini sevmiyorum ben. Birazcık böyle yerken birazcık böyle diri olsun istiyorum. Aa, tam oldu kıvamı falan da şeyinin renginin. Salça falan ilave etmeme gerek kalmadı. Bu pişerken ben de hemen yoğurdumu hazırlayayım. Arkadaşlar ben 6 kilo yoğurt mayalıyorum. İnanın bir hafta dayanmıyor bize. Çok yoğurt tüketiyoruz biz. Bu yeterlidir sanırım. Şöyle biraz tuz atayım. Şöyle iki tane de sarımsağım var, iki diş. Rendeleyemeyeceğim çünkü biz böyle hafiften ağzımıza gelsin istiyoruz. Öyle seviyoruz yani.
Bunu da kapatayım, sonrasında değerlendireyim. Şöyle bir iki taşım daha kaynasın. Bu da yeterlidir piştiği. Evet, şöyle ben yemeğimden hemen birazcık alayım. Çok güzel görünüyor. Biz daha çok sebze ağırlıklı yemeği seviyoruz. Etli yemeklerden pek hoşlanmıyoruz. Ben et olarak sadece kıyma kullanıyorum. Dolmaya, sarmaya, hani böyle lahmacun falan türü şeyleri. Genel olarak kıyma kullanıyorum. Etli yemeklerden pek hoşlanmıyorum. Evet, ben şöyle yemeğimi aldım. Şöyle üzerine birkaç kaşık da yoğurt ilavesi yapacağım. İnanın çok lezzetli oluyor. Biz severek yiyoruz. Şöyle. Evet canlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize afiyet olsun. Size de hayırlı günler olsun. Bir sonraki videoda buluşmak umuduyla. Hayırlı günler.